Önemli bir konuya değindiniz. Bu Sadat'la ilgili tekrar söylediniz. Bu arada Harp Okulları mülakatını üç yüz Sadat yaptı iddiasına güya şeyden de bir yalanlama gelmişti biliyorsunuz Milli Savunma Bakanlığı'ndan. Bu gerçek mi sizce? Ne, ne, o, o, bu, bu, bu konuda?
Yani şöyle, e, doğru. E, bir de e, Savunma Bakanlığı artık eski Savunma Bakanlığı değil. E, benim için Hulusi Akar'ın e, sözlerinin inandırıcılığı gerçekten yok. E, artık e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte görüyorsunuz Yüksek Askeri Şura bir askeri şura özelliğini kaybetmiş durumda. Bir parti şurası özelliğini kazanmış durumda. E, bir de haberler geliyor artık mülakatlarda asker belirleyici değil. E, neler belirleyici? Size şöyle söyleyeyim. E, sosyal medya hesaplarında eğer siz bu iktidarı eleştirmişseniz sizin çocuğunuzu mülakatta eliyorlar, biliyor musunuz? Ve mülakatlarda e, A K P'nin il ve ilçe örgütlerinin referansı önem kazanmaya çalıştı. E, önem kazandı. Yani bu gidişle ne yapmaya çalışıyorlar? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genetik yapısını bozmaya çalışıyorlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin anayasaya, cumhuriyete, demokrasiye, Atatürk'e olan bağlılığını yok etmeye, kendilerine sadık hale getirmeye çalışıyorlar. Bu bir demokratik ülkede düşünülebilecek bir şey midir? Hayır, değil. Ama otoriter rejimler genelde böyle yaparlar. Ama şunun da altını çizeyim. Böyle yaparak iktidarda kalabilirler mi? Hayır. Sadece ülkemize acı çektirirler. Uygarlık yarışında biraz daha bizi geriye bırakırlar. Ama kazanabilmelerine imkan ve ihtimal yoktur.
Peki bu arada e, çok açık bir şekilde e, son gelişmeler de var. E, e, yani çok net bir şekilde e, bu e, gri pasaportla ilgili artık şeye de düştü. Onu da söyleyelim. Bizim açıkladığımız bugün sabah e, internet sitelerine falan da düştü. E, konsolosluğa alınmadığı ortaya çıktı. Bu ifade edildi. Yani bunlar net. E, şimdi otuz yedi yıllık bir e, diplomatın, yani şimdi izliyorum, bakıyorum e, bu arada sizinle konuşurken e, de gözüme çarptı. Yani e, konsolosluğa kapısından içeri alınmayan duruma gelmişse eğer otuz yedi yıllık bir diplomat, e, şimdi düştü her yere aslında, onun videosu da var. E, gerçekten şimdi benim günahım nedir diyen bir e, konsolos, muavin konsolos Mehmet Bey. Eşi aynı şekilde. Şimdi ülkenin çivisi çıktı çıkmaya da ne, nasıl, ne kadar çıktı, onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi o konsolosun yaşadıkları bizim geçmişte yaşadıklarımızdan hareketle şöyle bir söz söyleyebilirim. Her vatansever er veya geç bu acıyı tadacaktır. Onun için vatanseverler, yurtseverler, demokrasiden yana olanlar, haktan, hukuktan yana olanlar, insani değerleri yüksek olan insanlar bir araya gelmeli. İktidara dur demeliyiz. Tabii ki bu söylem demokratik bir söylemdir. Hakkını arama söylemidir. Anayasal arka planı vardır. Bizim ifadelerimiz bunlardan e, ibarettir. Çünkü iktidar, iktidar sandıktan çıkamayacağını biliyor. Bunun için korku iklimi yaratmaya çalışıyor. Muhalefeti sindirmeye, halkı korkutmaya çalışıyor. Bir de daha önceki programlarımızda da anlattık. Pazarlık gücü elde etmeye çalışıyor. Yani bak ben ülkeyi karıştırabilirim, işte görüyorsunuz, yaşıyorsunuz. Benimle pazarlık ederseniz bir şekilde öyle ayrılabilirim. Sulh içinde iktidarı teslim edebilirim. Bunun arka planını da biliyorsunuz. Daha önce Foreign Affairs'ta e, işte e, yazılmıştı. Aynı şeyleri tekrar etmemek için söylüyorum. E, bir de bir de e, öyle bir altyapı, öyle atamalar yapmaya çalışıyorlar ki en son e, biliyorsunuz e, Anayasa Mahkemesi'ne seçilen e, barolar e, barolardan e, bir şahıs var. Esasında o temsilde adaletin olmaması hamlesiyle oraya getirildi. Düşünebiliyor musunuz? elli bin tane avukatı olan İstanbul'un bir oyu var. elli tane avukatı olan Ardahan'ın bir oyu var. E, bu arka planı hazırladılar. Niçin? Çünkü A Y M'de, yani Anayasa Mahkemesi'nde çoğunluğu elde etmeye çalışıyorlar ki yarın hesap verme işinin önüne geçmeye çalışıyorlar. Aynı zamanda yine e, mecliste bir şekilde hani Cumhurbaşkanlığını kaybetsek de mecliste iyi bir çoğunluk olalım ki e, hesap verme sürecini engelleyelim. Neredeki gibi işte şu anda İstanbul Belediyesi'nde yaşıyoruz. İstanbul Belediyesi'nde seçim yapılmış. Ama yine temsilde adalet yok. Çünkü e, bir abidik gobidik işi yapıldı. E, başkan e, çoğunluğu mecliste yok. E, çünkü e, bunun savunacak tarafı da yok. Meclis ne işi yapmaya çalışıyor? E, belediye başkanının yaptıkları icraatları bozmaya, halkı cezalandırmaya, başarısız kılmaya e, çalışıyor. E, ama bunlar e, emin olun e, sonuç vermez. Hiçbir otoriter rejimde e, lider ila nihayet kalamamıştır. Sadece ülkesine acı çektirir, o kadar.
Bu kadar net diyorsunuz. Geldiğimiz e, Peki şöyle bir değerlendirme yapsanız ne demek, ne, ne söylemek istersiniz? Hangi cumhurbaşkanı kaç hakaret davası açtı biliyor musunuz? Bilmiyorum ama
Yani şöyle, şu anda bana ayrıntıyı söyle derseniz söyleyemem ama
ama ben şöyle kısa bir şey, yorumu siz yapın. Ben size söyleyeyim.
tamam.
Ee, Süleyman Demirel e, yüz elli sekiz dava. Ahmet Necdet Sezer yüz altmış üç dava. Turgut Özal iki yüz iki dava. Kenan Evren biraz artıyor burada, üç yüz kırk dava. Abdullah Gül sekiz yüz kırk sekiz dava. A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ise otuz sekiz bin beş yüz seksen bir dava. Bu da Ağustos iki bin yirmi bir verilerine göre. Ne söylemek istersiniz Türker?
Yani ben bunu yaşayanlardan biriyim. E bana üç tanesini bana açmış zaten. <laughs> yani,
Yani otuz sekiz bin beş yüz seksen bir davanın içindeki üç tanesi sizsiniz.
yani peki, peki hakaret söz konusu mu?
Evet.
Hayır değil. Sadece eleştiri söz konusu. Bir de biz devlet terbiyesiyle büyümüşüz. on dört yaşından itibaren. Bizde hakaret söz konusu olmaz ki. Bizde eleştiri olur. Gerekirse ağır eleştiri de olur. Ama e, ne yazık ki bu iktidar demokrasiden yana değil. Eleştirilmek istenmiyor. Niçin? Çünkü her eleştiri ama az ama çok toplumda bir farkındalık sağlıyor. Ama bu iktidar toplumda farkındalık olmasını istiyor. Yani toplumu kandırmak istiyor. Mars'a giderize inansın istiyorlar. Mesela Ay'a gideriz dedi değil mi? Ben dedim ki iki bin yirmi üçte dediler. Ben diyorum ki iki bin yüz yirmi üçte bile gidemezler. Peki bunu neye dayanarak söylüyorum? Gerekçelendiriyorum. Anlatıyorum. Hani gücün yetiyorsa karşıma geçersin. Benimle bilimsel olarak tartışırsın. Hatta Kanal İstanbul'da e, söylemiştim. Ben Kanal İstanbul'un e, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen e, gerçekten muhteşem bir e, paneli olmuştu. Çeşitli panellerden müteşekkil. Hatta sormuştum ben belediye başkanına. Niçin burada kanalın yapılmasının Türkiye'ye fayda getirdiğini söyleyen, iddia eden veya iktidardan yana tavır koyan bir insan yok diye. E der ki çağırdık ama gelmediler. Niçin gelmediler biliyor musunuz? Tartışamazlar ki. Bakın açık söylüyorum. Kanal İstanbul'un yapılmasının İstanbul'a, Türkiye'ye, Marmara bölgesine fayda sağladığına değerlendiren karşıma on kişiyi oturtturun, paçavra ederim biliyor musunuz? Bakın paçavra ederim. Ama paçavra ederim derken hani kötü söz söylerim anlamında söylemiyorum. Bilimsel olarak bunun böyle olmadığını ortaya koyarım. Halk da dinlerse e tabii ki gerekçelendiren, arkasında akıl ve bilim olanlara inanır. Ama bu iktidar bunu istemiyor biliyor musunuz? Onun